Bekle. Aha Gast öldün, bu sefer öldün. Oha ama koşu yolunu atayım dedim bir an çok. <gasps> Aga öldük. Vallahi bu sefer öldük. Geçmiş olsun.
Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın bir nokta sıfır nokta sıfır versiyonundaki Survival serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar en son ne yapmıştık? En son e, bayağı bir elmas bulmuştuk. Bayağı bir dediğim yani beş tane, <laughs> beş tane çok acayip bulmuşum. Neyse arkadaşlar en son beş tane elmas bulmuştuk e, ve bu elmaslarla e, yani bunlardan üçüyle e, bir elmas kazma yapıp obsidian oluşturup falan işte obsidianleri kazıp e, bir nether portalı yapmayı düşünüp bu bölüm arkadaşlar nether'a gitmeyi düşünüyorum. Bu arada e, hemen söyleyeyim arkadaşlar, başlamadan önce, bir şeyler yapmaya başlamadan önce videoyu beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz diyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde e, dediklerimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi e, stick'imiz var mı? Var. Tamam, iki tane stick'imiz varmış. Çok güzel. Şöyle koyalım şunları. Tamam arkadaşlar, şöyle hemen koyup bir tane kazmamızı yapalım. Evet, diamond pickaxe'imizi e, yaptık. Şunu şöyle şuraya koyalım. Ve arkadaşlar bir dakika, şöyle bir şey yapacağım. E, chest'im yok değil mi benim? Aynen, chest'im yok. Chest yapayım kendime. Hemen şöyle çok güzel bir şekilde şuradan bir chest yapayım. Chest Allah Allah, niye yapmamışım acaba? Birinci bölümden beri niye yapmamışım? Neyse. Şöyle arkadaşlar şu chest'imizi alalım. E, nereye koyalım mesela? Şuraya koyalım. Aynen, çok güzel. E, buraya koyduk ve arkadaşlar şimdi e, içine boşaltacağım şeyler. Bir dakika, şunları bir ısıtalım bu arada. Bize zaten kova da lazım. Aynen, su falan taşıyacağız. O yüzden kova da lazım. O yüzden arkadaşlar e, demir gerekiyor. Demirleri de arkadaşlar şöyle hemen e, buradan şöyle ısıtarak çok güzel bir şekilde oluşturalım. Tamam, atalım hepsini buraya atalım. Bunlar buna yeter herhalde düşünüyorum. Aynen, bunlar bunları e, hepsini ısıtır. Şimdi arkadaşlar bunlar burada ısına dursun. Ee, ben ne yapayım? Bir dakika, chest'e şunları boşaltmaya devam edeyim. Ee, bayağı ben boşalsın benim elim şöyle. Şunları mesela atalım şuraya. Yani şu anlık işimize yaramayanları atalım. Mesela taş kılıcı da atalım. Tamam, şunu da atalım, şunu da atalım. Ee, bunlar kalsın, tamam, şimdilik kalsın elimizde. Şunu da atalım şuraya. Hatta sen gel, sen gel. Şu an seni bitirelim. Ee, aşağıda falan bitiririz seni. Şey hazır gelmişken. Şimdi arkadaşlar şu crafting table'ı da bırakalım. Tamam, bunu da bırakalım. Hatta bir dakika, bu elimizde kalsın. Crafting table niye bırakıyoruz? Elimizde kalsın crafting table. Ee, ve tahta kazmamızı atalım. Ee, ondan sonra barutlarımızı atalım. Bunları atalım. Bunları hep atalım buraya. Tamam. Şöyle şöyle. Ee, şunlar kalsın elimizde. Goldlarımızı atalım. Aynen, elimizde kalmasın. E, lapislerimizi atalım. Bunlar da kalmasın elimizde. Şöyle arkadaşlar bakalım etrafa. Tamam, diamondlarımızı da atalım. Çok güzel. Burada dursun diamondlar da. Ve tamam arkadaşlar, bundan sonra flintlerimizi de atalım. Bitsin. Bunlar da elimizde kalsın. Bunlar kalabilir elimizde. Yemeğimiz, torcumuz falan her şeyimiz elimizde. Şimdi arkadaşlar bizim e, gidip aşağı taraflarda bir lav bulup e, o lavın üstüne veya hani e, buralarda bulabiliriz. Yakınlarda bir yerde de bulabiliriz. İyice aşağı inmemize gerek yok yani. Şimdi biz lav bulmaya en aşağı gideceğiz. Çünkü arkadaşlar ben yukarıda hiç lav görmedim ve bir nokta sıfır sıfırda acaba lavlar ne şekilde çıkıyor? Yani hani biliyorsunuz üstte de çıkabiliyor lavlarımız. Yani şöyle mesela şu çimenlerin arasında şöyle bir boşluk olup arasında lav olabiliyor. Fakat arkadaşlar bir nokta sıfır sıfırda acaba bu yok muydu? Sonradan mı eklendi bu e, oluşma şekli? Ama yok arkadaşlar, sanki vardır ya. Evet, bu şekilde bu e, küçük göller varsa mutlaka lavlar da oluşuyordur arkadaşlar. Kesinlikle vardır yani bir nokta sıfır sıfırda. E, onu hani çözmeye çalıştım da şu an. Yani e, yeryüzünde de bulabiliriz. Yani en aşağı inmemize, madene falan inmemize galiba gerek yok ama neyse arkadaşlar biz o geldiğimiz madene inelim. Tamam mı? Geçen bölüm falan girdiğimiz madene daha doğrusu inelim. Orada illaki zaten lav vardı. Hani hiç işimizi zora sokmayalım. Zaten hani bildiğimiz bir yerde lav var. En aşağılarda lav vardı orada bayağı.
E, görmüştük yani, bayağı görmüştük hatta, en aşağılarda var arkadaşlar. Oraya suyumuzu dökeriz. Hatta dümdüz lav çok güzeldi. Oradan mükemmel bir obsidyen e, çıkarırız. Daha sonra arkadaşlar e, Nether portalımızı oluşturup e, Nether'a gideriz yani. Evet, yirmi tane demirimiz olacak. Şu an yirmi tane olsun, bunları elime alayım ve güzel bir şekilde bir tane kova yapayım. Hatta iki tane kova yapayım. Arkadaşlar yanımızda e, su taşıyalım şöyle. Bir dakika, şunu şöyle koyalım, şunu şöyle koyalım. Tamam, bunlar bu şekilde gitmesin. E, şuraya aslında goldlarımı bıraksak. Aynen, goldları bırakalım arkadaşlar. Bunlar goldları tamamlasın şöyle. Goldları bir dakika. E, ve biz de güzel bir şekilde e, hemen kovamızı yapalım şöyle. Şöyle arkadaşlar bir tane kova oluşturalım. Hatta bir tane daha oluşturalım. Şöyle iki tane kovamız olsun. Aynen arkadaşlar on dört tane demirimiz oldu. Demirlerimiz elimizde kalsın. Tamam, demirler kalsın, sıkıntı yok. Yalnız şunları atalım ha. Oluşmamış demirleri, yani işlenmemiş demirleri atalım. Ee, tamam arkadaşlar, iki tane kovamız var. Bir dakika yatalım, bir sabah olsun. Tamam, canavar da yok etrafta. Çok güzel bir şekilde uyuyoruz şu an. Hemen arkadaşlar sabah olacak ve biz de maceramıza yavaştan girişeceğiz. Yani aşağı doğru gireceğiz arkadaşlar. Ee, hazır lav vardı ya aşağıda. Ya hatırlıyorsunuzdur. Ee, geçen bölüm izleyenler hatırlıyordur arkadaşlar. Şu taraflarda aşağı iniyorduk e, madene. Zaten bu diamondları bulduğumuz yer orası yani. E, orada bayağı lav vardı. Oradan e, şey yapacağız, geçineceğiz. E, obsidyen konusunda. Tamam arkadaşlar oraya doğru gidelim bakalım. Suyumuzu dökelim üstüne güzel bir şekilde. E, şey, bir dakika. Oo, burada bayağı creeper var. Tamam. Kaçalım onlardan bir tarafa doğru. Yani e, şu anlık bulaşmayalım, daha doğrusu kaçalım değil de. Yani ben kaçar mıyım? Asla kaçmam ama şu anlık bulaşmama taraftarıyım. E, şuradan arkadaşlar bir yerden girmiştik değil mi? Şöyle küçük bir delik gibi bir şeyden girmiştik biz. Bak çok iyi hatırlıyorum. Şöyle sanki küçücük bir delik vardı. Biz de oradan aşağı doğru. Ah tamam, buradan arkadaşlar buradan girmiştik. Çok güzel. Buradan yine girelim. Ee, ne yapacağız? Şuradan ineceğiz değil mi? Aynen buradan arkadaşlar. Böyle bir zombimiz var burada. Hemen keselim bunu. Zombi kardeşimizi. Heh tamam kestik. Çok güzel arkadaşlar. Devam ediyoruz aşağı doğru. Burada arkadaşlar lav var. En aşağıda lav var burada. Devam edelim tekrar şöyle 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 bir dakika. Ee, ne tarafa doğru gitmemiz lazım? Tamam burada zaten yol yok. Ya bir dakika, buradan buradan. Buradan gideceğiz. Aynen buradan gideceğiz. Yok buradan değil. Burada hatta hatırlıyorum. Tamam şu an az çok hatırlıyorum arkadaşlar. Şöyle mi gitmemiz lazım? Aynen öyle. Buradan gitmemiz lazım. Buradan aşağı mı yardırmamız lazım? Evet arkadaşlar aşağı yardırdık. Zaten bunlar az çok aynı yere çıkıyor herhalde ya. Yani bir dakika yanlış yere çıktık ha. Ben burayı ilk defa <laughs> görüyorum. Burası bildiğin oluşmuş böyle merdiven gibi bir şey lan burası. Ne böyle Allah Allah. Dur yanlış bir yere çıktık yalnız ha. Acayip yanlış bir yere çıktık. Bir dakika şuradan bir... Heh tam meşaleli bölüme geldik. Böyle ineceğiz ya. Böyle ineceğiz. Aynen böyle ineceğiz. Böyle inmiştik zaten. Aynen öyle buradan devam edeceğiz. Biz buralarda takılmıştık. Aynen bak şu ışığa gitmiştik sonra buradan. Değil mi? Çünkü bir dakika dur. Bu bizim zaten şeyimiz. Heh, aşağıda lava var. Burada yok lan bir dakika bu, bu da meşale. Nerede lan lava? Ah lava bak işte burada tamam. Hatta bir tane obsidian burada oluşmuştu. Kendi kendine oluşmuştu. Aynen çok güzel. Hatırladım bak şu an hatırladım. Hepsini hatırladım. Ee, şuradan hemen suyumuzu verelim buraya. Çok güzel bir şekilde obsidianimiz oluşsun. Hemen şuraya arkadaşlar bir tane e, torcumuzu koyalım ve güzel bir şekilde arkadaşlar şöyle dur şöyle ha, çok güzel obsidianimizi almaya başlayalım. Buraları büyük ihtimal hızlandırırım.
Veya geçerim direkt. Hiç şüpheniz olmasın yani sıkılmayacaksınız bu dakikadan sonra.
dokuz oldu ve şimdi onuncu obsidianimizi kırıyoruz. Tam on tane e, portalımızın çalışması için, işlevi için yani yeterlidir. on tane yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar ve evet on tane topladıktan sonra çıkalım. E, köşelerini yapmamıza gerek yok değil mi? Ya bir nokta sıfır sıfırda şimdi bir değişiklik vardır falan bilmem nedir. Hani biz unutmuşuzdur o olayı. Neyse arkadaşlar tekrar ineriz. Olmazsa tekrar ineriz. Çünkü çok uzak bir yer değil zaten. Hani bulunması çok zor bir yer değil. Daha doğrusu bir dakika Creeper kardeş gel bakayım sen buraya.
Allah patladı ama tamam, pek bir zarar vermedi bana. Etrafa da zarar vermedi lan bu. Creeper niye etrafa zarar vermedi? Allah Allah, çok ilginç bir şekilde etraf patlamadı ha Creeper. Neyse <laughs> bayağı ilginç yani. Zaten arkadaşlar o şey kuralını falan yazamıyoruz. Yani şey çalışmıyor, chat mi çalışmıyor şu an. Komutlar falan hiçbir şey yazılmıyor da. Yani ne game mode ne bir şey. Ee, fakat hani niye şey yapmadı, etrafı zarar vermedi. Belki de verdi, biz anlamadık. Bir dakika. Şuradan devam edelim şöyle. Çok aşağı indik yalnız ha. Acayip aşağı indik. Bizim buradan yukarı çıkmamız lazım. Aynen öyle. Bizim buradan arkadaşlar hemen yukarı doğru gitmemiz lazım. Ee, zaten hani mekan bayağı şey. Bir dakika arkadaşlar, evet şunu unutuyorum. Meşale koymayı çok unutuyorum. Kusura bakmayın, bu dakikadan sonra unutmayacağım. Ee, çok unutmuşum arkadaşlar. Geçen bölüm acayip e, kaçırmışım meşale koyma olayını. Ve hani hiçbir şey gözükmemiş neredeyse videoda. Kusura bakmayın lütfen. Şöyle arkadaşlar yukarı doğru çıkmamız lazım. Heh, şuradan çıkmamız lazım. Biz buradan mı geldik? Yok, buradan gelmedik değil mi? Buradan çıkacağız. Bir dakika. Bir dakika şöyle. Tamam mı? Şöyle çıkıyoruz. Şuradan çıkıyoruz. Olmazsa yine yukarı doğru yardıracağız. Hatta biz buradan bir yerden yardırmış olmamız lazım yukarı doğru. Aynen şey yardırdık. Biz buradan bir yerden yardırdık. Ee, onu da unuttuk şimdi. Nereden yardırdık? Şuradan bir yerden. Aa vallahi buradan geldik. Buradan tamam böyle. Böyle yolu bulduk. Tamam, yolumuz arkadaşlar bulundu. Bir dakika şöyle ben şuraya bir şey yapmak istiyorum. Ee, belirtmek istiyorum yolumu ya. Heh. Şöyle arkadaşlar burası yolumuz. Tamam, bir sürü meşalenin olduğu yer bizim yolumuz, tamam mı? Bir sürü meşale varsa orası bizim yolumuz arkadaşlar. Tamam, buradan devam ediyoruz. Ee, yok buradan değil, şöyle yukarıda. Yukarıda bizim. Aynen bizim mekan yukarıda arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle. Kır bunu. Çok güzelsin. Bir dakika. Şöyle şöyle. Bir dakika sakin sakin sakin. Ee, bizim hemen şunu, şunu kır, tamam şunu kır. Şöyle şöyle çıkarız. Burada çıkıyoruz. Böyle böyle. Tamam işte yolumuzu hazırladık ve evet yeryüzüne doğru çıkıyoruz madenden. Şöyle çıkalım, şöyle çıkalım, şöyle çıkalım. Hop şöyle çıkalım, şöyle çıkalım. Mükemmel mükemmel. Çok estetik hareketlerle ve arkadaşlar çok güzel bir şekilde. Evet, günün tam ortasındayız galiba şu an, öyle tahmin ediyorum. Buradan yukarı mı çıkalım? Bir dakika, zaten buradan gidiş var ya. Yok lan bir dakika, buradan gidiş yok şu. Dur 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 şöyle. Var lan var, buradan gidiş var. Buradan gidiş var. Var var var, yürü var. Bak böyle böyle, tamam çok güzel. Buradan çıkalım şöyle çıkalım. Hatırladım, buraya arkadaşlar ikinci bölümde falan görmüş olmamız lazım. Hatırladım şu an. Evimiz de zaten şurada ileride değil mi? Aynen ileride bir yerde. Şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde evimize doğru gidelim. Çok güzel. Şuradan şöyle heh, hızlan hızlan hızlan. C T R L vallahi yani kontrol tuşu çalışmıyor ya eski sürümlerde. bir altı dörtten sonra mı gelmişti kontrol tuşu? Aynen galiba bir altı dörtten sonra geldi. Ee, ya çok güzel bir şey. Kontrol tuşu çok güzel bir şey. Ben Shift W'yi hiç sevmiyorum ya. Tak tak bak. Shift W bazen <laughs> Aa, şu an açmışım o yüzden yemiyormuş bak. Ama hani çoğunlukla yemiyor zaten bak. Mesela şu an yapabiliyorum. Şu an yapabiliyorum. Bazen yemiyor. Ha, bak mesela şu an yemedi. Normal koşuyor ama bak. Görüyor musun? Şu an mesela yedi. Shift W'yi arkadaşlar kısaca sevmiyorum yani. Shift W basmak e, benim bayağı zoruma gidiyor. Neyse arkadaşlar şöyle on tane obsidianimizi yaptık. Tamam nereye koyalım? E, bir dakika, Nether portalımızı nereye yapalım daha doğrusu? E, şöyle bir bakalım etrafımıza. Bakalım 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 bakalım. Bak burası çok güzel mekan değil mi? Şuraya yapsak aslında çok estetik durur bence. Mükemmel durur. Bak şöyle bir dakika. Şuradan bakalım. Şu ağacın böyle iç tarafına değil mi? Bak tam şurasına. Yapalım mı? Yapalım o zaman. Tamam bir dakika. Şöyle. Ee, yalnız orası çok simetrik olmayacak. Bir dakika ne yaparız biz? Şunu şöyle yapacağız. Şöyle gel bakayım sen. Şunu şuraya koyacağız. Tamam. Ee, sen şöyle şöyle geleceksin. Şöyle geleceksin. Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Bir dakika. Sakin. Yukarı çık. Heh.
Dur. Şöyle tamam, çok iyisin. Şöyle koyacağız. Şöyle çıkacağız. Şöyle bir dakika olmadı. Şöyle çıkacağız. Şöyle çıkacağız ve bu üstü birleştireceğiz değil mi? Aynen şöyle ama üstü ileride yani şöyle. Şöyle bir şey. Bir dakika şöyle hemen çıkalım. Çıkalım. Şunu şöyle, şunu şöyle ve şunları şöyle koyacağız. Şuraya bir tane koyacağız. Tam şu arasında. Çok güzel. Evet şu an bize bir tane çakmak lazım. Bunu yakıp arkadaşlar güzel bir şekilde e, Nether'a gitmek için, Nether'a doğru yolculuk etmek için. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen taşlarımızı da kıralım. Şöyle inşallah aşağı düşer. Eh düştü tam bir tanesi. Bu da inşallah düşer aşağı. Heh bu düşmedi değil mi? Evet bu düşmedi. Bu yukarıda kaldı bakın. Tam şurada kaldı hatta. Bir dakika onu alacağım ben. Onu alacağım ben. <laughs> Onu alacağım, tekrar ineceğim. Şöyle bak. Şöyle yapacağım. Şöyle şöyle şöyle. Heh. Onu alacağım, tekrar ineceğim buradan. Anladın mı? Şu tikim var arkadaşlar. Öyle yukarıda bırakamam yani. Öyle tikim var. Benim ilginç tiklerim var. Neyse arkadaşlar şimdi. E, bu burada hazır. Tamam. E, çok güzel. Şöyle flintimiz vardı zaten. Demirimiz de vardı. Dur şuradan demirimiz var zaten. Tamam. Flintimiz chest'imizdeydi değil mi? Aynen chest'teydi. Şöyle arkadaşlar alalım. Hatta şurada yapalım güzel bir şekilde. Şöyle arkadaşlar koyalım buraya. Çok güzel bir çakmak yaptık kendimize. E, şunu da yer değiştirelim. Şu kovalarımızı da arkadaşlar şöyle hemen şuraya bırakalım. Çok güzel. Su dolu kovalarımız. Şöyle çıkalım buradan arkadaşlar. Güzel bir şekilde gidelim. Portalımızı evet etkin hale getirelim artık. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Portal bizi bekle, geliyoruz. Evet arkadaşlar Nether portalımız hazır şu an ve biz de e, Nether'a doğru yolculuğa çıkalım bakalım o zaman. Şöyle arkadaşlar şuraya taş koyalım hemen bir tane. Tam zıplamak için şu anlık hani şimdilik böyle dursun. Ve arkadaşlar güzel bir şekilde Nether'a gidiyoruz. Evet hazır mısınız? Dur şöyle evet çok güzel bir şekilde Nether'a doğru yolculuk. Evet Nether dünyası yüklendi ve güzel bir şekilde arkadaşlar Nether'a geldik. Çok güzel. Ee, güzel bir yerde başladık. Mükemmel bir yerde başladık hatta. Şöyle burayı çok sevdim. Bu lavı çok sevdim. He. Çok güzel gözüküyor. Tamam arkadaşlar evet iyi. İyi bir yerde başladık. Tamam bunlar zaten bize saldırmayacak şu anlık. Ee, zombi pigmenler biliyorsunuz. Bunları elemedikçe sıkıntı yok. Şöyle bakalım bunun arasından geçelim. Bir bakalım şöyle bize gıcık olsunlar iyice. Gel bakayım. Ne yapıyorsun? Kardeş merhaba. Bir saldırayım mı? Bir çılgınlık yapayım mı arkadaşlar? Yapayım mı bir çılgınlık? Yapıyorum bak. Yaptım vallahi yaptım çılgınlık yaptım çılgınlık yaptım. Dur dur gel gel. <laughs> Şuraya gel gel. <laughs> Nasıl çılgınım da. Lan ben buna nasıl gireceğim? Oğlum portalı lav kaplamış dur. Ananı avradını. Portalı lav kapladı bekle. Bekle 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 bekle. Bekle dur bekle bekle bekle. Allah belanı versin gaz gibi dur. Dur sen de saldırma bekle bekle bak bak. Dur öleceğim. Oğlum oğlum öleceğim lan. Lan öleceğim lan. Oğlum git lan. Git git dur dur. Sakin ne olur ne olur dur. Tamam devam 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 devam. Dur gaz kardeş dur bekle. Allah belanı versin gaz gibi. Oğlum var öleceğim ben burada ölüp gideceğim. Ciddiyim ölüp gideceğim dur. Dur gaz gel buraya. Senle mi uğraşayım zombi pigmenler mi? Gel bakayım. Bu. Oğlum ölmüyor. Şerefsiz ölmüyor ki. Dur atma atma. Atma Allah belanı versin senin de Allah belanı versin. Öl lan öl öl. Allah belası. Öl. Ne olur öl. Dur öl. Öl bana bulaşma. Öl.
Öl öl. Ulan öldürdük lan, hepsini öldürdük ha. Dur. Abi valla bak canavli çok başka bir şey oluyor ya. Valla insan canavliyle neler yapabiliyor ya. Dur. Gast vurma bak. Bekle Gast bekle dur vurma. Vurma kardeşim bekle. Dur lan dur. Allah'ın belası dur. Dur tamam. Gast kardeşim şimdi sen gel. Şimdi gel. Şimdi sen gel tamam mı gel. Gel bir tane daha at. Sen şu an öldün. Ş bir dakika vuramadım. Sen şu an öldün ama. Şu an kaç bir dakika dur. Gel buraya. Şu an öldün. Oğlum az önüme at lan sana vurayım ya. Heh. Şu an öldün. Allah belanı versin dur. Bu sefer öldün. Dur bekle şöyle. Dur düzgün at düzgün at. Az uzaklaşayım senden. Şöyle gel. Gel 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 gel. Bekle bekle bekle. Oğlum siz ne ayaksınız lan dur. Yine mi saldırıyorsunuz bekle. Aha Gast öldün bu sefer öldün. Oha ama <laughs> koşu yoluna atayım dedim bir an çok. <gasps> Aga öldük. Vallahi bu sefer öldük. Geçmiş olsun. Bu sefer öldük geçmiş olsun. Bu sefer öldük geçmiş olsun. Bu sefer öldük geçmiş olsun. Allah kahretsin. Oğlum bu ne? Portaldan gelir gelmez insan yanar mı ya? Ben şu an var ya sıçtım ya. Sıçtım bittim. Bu itemler benim gitti ya. Vallahi gitti bak dur. Ben çünkü portaldan gider gitmez çok kötü bir şekilde yanıyorum. Aynen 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 bu şey bizim portal çünkü bak orada çok bitti. Bizim portal orada kapandı. Tamam bizim portal kapanması iyi oldu. Biz başka bir yerden çıkmamız daha iyi oldu. Şöyle heh, ben atmıştım itemleri buraya atmıştım. Hepsi yanmamış arkadaşlar. Vallahi hepsi yanmamış. Ciddiyim hepsi yanmamış. Çok iyi birazını atmıştım. Oğlum öldürmeyin öldürmeyin. Allah'ın adını veriyorum öldürmeyin. Ben niye böyle bir çılgınlık yaptım ki? Allah kahretsin ki ben niye böyle bir şey yaptım ki? Hı? Ben niye böyle çılgınlıklar yaptım ki? Ben niye zombi pigmenlere bulaştım ki? Niye zombi pigmenlere bulaşıyorsun? Ha? Niye zombi pigmenlere bulaşıyorsun? Aklın yok mu senin bak? Ghast'la ayrı, bunlarla ayrı savaşıyorsun. Sen kimsin ki yani değil mi Batu Türbeş? Sen kimsin ya? Hani neyine güveniyorsun da bunu yapıyorsun bak. Ordu gibi gelmiş adamlar ya. Adamlar bildiğin ordu gibi gelmiş ya. Bir dakika dur, torçlarımızı bulduk. Aman ne büyük item bulduk şu an. Torçlarımızı bulduk. Allah Allah onu. Bir dakika yemeklerimizi alalım en azından. Ya bunu da bunu da şöyle şöyle. Ha, hepsini aldık bak. Aldık. Aldık vallahi aldık, her şeyi aldık dur. Abi benim vallahi da, diamond kazmayı aldık. Tamam diamond kazmayı aldık, kaçalım artık. Gidelim buradan ne olur gidelim. Dur. Gidelim lütfen. Demir setim vardı değil mi benim? Demir setim vardı. Aynen tamam o. Yok almayalım boş ver. Tamam o kalsın. Ha, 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 yürü yürü. Yeter bu kadar yeter. Şöyle gidelim artık. Nerede? Portal nerede? Gel. Yeter bu kadar nether haritası yeter. Tamam biz buraya tam teçhizat geleceğiz yine. Ama sizin var ya. Sizden var ya intikam alacağım oğlum. Siz var ya oğlum biteceksiniz ha. Size onu tek söyleyeyim yani. Sadece söyleyeyim onu. Siz var ya biteceksiniz. Allah sizin belanızı versin tamam mı? Ben buraya geleceğim. Burayı yok edeceğim.
Bak ben buraya tekrar geleceğim oğlum. İntikam bak tamam mı? Şu an bu seride beni intikam hırsı bürüdü şu an. Siz var ya hepiniz bittiniz. Bu nedir'deki bak. Sen bittin, sen bittin, sen bittin, sen bittin. Gast neredesin Gast? Gast Allah senin cezanı versin. Sen de bittin.
Evet arkadaşlar evimize güzel bir şekilde dönüş yaptık Allah'a şükür. Yani e, bayağı bir şey kurtardık. Evet en azından hani e, demir kılıçtı ama o pek önemli değil de şu elmas kazmayı kurtarmamız çok iyi oldu. Gidip hani elmas kazmamızı tekrar almak mükemmel oldu arkadaşlar. O bizim hani en büyük şu an e, karımız oldu. Yani kar değil de işte Anladınız. <laughs> Ondan oldu yani. Anladık evet. Konuşamadım ya. Onu aklıma gelmedi. Tabir edemedim yani. Bunu açıklayamadım nasıl bir şey olmuş şu an hani. Ya kötünün iyisi oldu bizim için. Yani en karlı şekilde böyle kurtulduk. En son hani en karlı şekilde böyle çıkabildik. Yani e, bizim için hani elmas kazmayı oradan almak iyi oldu. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.